Arkadaşlar, bugün yeniden son sonuncu Squid Game ürünümü açıyorum. Bundan sonra başka Squid Game ürünü yok. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şey aldım. Tahmin edebildiniz mi? Evet. Squid Game'e katılım kartı. on adet. Öyle şöyle. Arkası da şöyle. Arkadaşlar, siz diyelim ki kazanırız. Hani kazanmadan önce sağ, sağ, sadece birini seçin diyor. Biliyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on. Bir sürü var arkadaşlar. on tane ve hepsi de tıpatıp aynı resmen. Görüşürüz arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Daksi. Bunların hepsini Trendyol'dan aldım. O maskeleri de Beşiktaş'ı da. Görüşürüz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.